Buğday günü, şey, arpa günü diktiydim, arpa günü.
Hay.
Kabak dediğim bitti.
Gitti mi?
Gitti, gitti.
Gitti, gitti.
Televizyondaki karıya benziyor.
<laughs>
Anne, sen hastasın, ne yedin bunu doldurmuş etrafta, ne yedin? Sen hasta mısın, baksana. Kansere yakalanmış. Evet. Şu adam hasta hasta bebek.
Patlamak üzere ha hepsi.
Hasta hasta çıkartmış ya, yazık.
Toplar yenge.
Bir hafta sonra sen bunu toplarsın.
Toplar bunu, toplar bunu, eti, tutunu, artı uç verdi. Uç verdi, uç.
Mahallendi de.
He.
Çıktı mahallede çıktı arada. Vallahi. Bir haşhaşımız kaldı Muran'da. Daha tarla işimiz lay lay lom. Evet bak harbiden bak şey deyince de açılıyor, görüyor musun bamya? Ottan çıkınca da açılmış bak. Hemen bugün yukarı mahalle değil.
Ayrına da vurmuş o.
Hayrına da vurdu.
Ayrına da vurmuş.
İyi yapmış, görüyor musun burayı? Güzel yapmış. Maşallah.
Hı hı.
Aferin sana lan. Teşekkür.
<laughs> Sana ister akşamın.
Teşekkür vereyim ona ben, teşekkür.
Ver bakayım Ergül Emine bu. Teşekkür ver bakayım.
Dedim ya daha, kaç kere diyeyim, 10 kere mi diyeyim?
Teşekkür ederim, namaz var.
Ucunu dürsem de kırışmıyor. Yar resmi var ben, biliyor konuşmuyor. Çam çama eklenir, çam dibi beklenir mi? Bilse bile gidiyor, üstüne beklenir mi?
Bundan ne derler, bekleme.
Direm pırasam, pırasam, üç mumu yaksam Konyalı mı, pırasam yürü, Konyalım yürü, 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 Konyalım yürü. Hani da benim 50 direm pırasam, pırasam, üç mumu yaksam Konyalı arasam vay vay. Bak benim arkadaşım.
Gülabım.
Ben beceremiyorum arkadaş oynamayı.
Seni de gelin götürür, arpa buğday zamanı, Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Celal boynunu vursa, yar sevdim yar üstüne.
Karıştı, sesi karıştı soyalım.
Aman ey, aman ey.
Çok güzel sesi var.
Ne? Aktar he.
Ne yaptın benim adayına?
Dur.
Benim adayına güzel. Bismillah. Onu şuraya koy, sonra da salçalarından geçiyor, kolay olsun.
Ben sizlere geçiriyordum ama neden oldu öyle bilmiyorum. Acele oldu benim iş. Bir şey yoktu da. Yine o geçer, o gider.
Demeyecek. Hemen.
Açlığı da getiriyor orada.
Ah hocam geldi.
Çılım geldi, sen daha hazır oldun. Hadi.
Hadi bak.
Otur şunu, o şeyin hazırla, çalın kuru, kuzunu götür, kuzunu götür.
Ama ben de çalışacağım yani değil mi?
Gelin.
Sevender de aradı.
He, o sever bitti.
Gitti mi ama?
He.
Sen de gel dedin mi sen?
Söyle sen bir şey diyorsun ama ben anlamadım vallahi. Gel dedim.
Buradan buluyor sen de.
He, buraya getirdim. Düzgün dedim o da yok.
Çocuk şeydi, yoğurt da koy.
Ne diyor?
Tezaksın.
Taşımıyor.
He.
Desene.
Seher oraya mı gitti?
He, şimdi geçti.
Bir biz geçirene kadar git bak.
Ya ya, o da sizi ya.
Ben hazır adamı kaçırma.
Ben de geçiriyorum.
Hazır adamı kaçır adamı.
Ha yo yo o zaman gitme.
Ya yani ben çağır o.
Reyhan da buladı dün akşam. Oturacağız buladı.
Ha, kimse yok sende desen.
Desene.
Bu deli getir, açlığı getir yukarıdan.
Güzel burada. Açlığı getireyim. Tuz da burada.
Niye büyük bir şey alacağını Cumhur'a bak.
Tuzdan oğlum evdekinden getir. Ne?
Büyük bir şey alacağını.
Büyük yok ki. Büyük de vardı.
Ne? O kazan kimi?
Benim.
Senin kazanın var da niye bize kazan arattırdın tarla bularken?
İsteme diyeceksin aklını.
Ne bileyim ben senin kazananı. Hadi ecmam yok mu kazanı?
Ya bu şey olmaz böyle. Daha güzel.
Ama şöyle büyük büyük vereceğim değil mi?
İnce çalı getir bir de al götür.
Tamam onları getir. Bak gidiyor. Şuraya benim
Ya yalnız bir yavrum nereye de bakmamış.
Ciddiyatını koruyor.
Nereye diyor?
Sabah var aşağı aşağı.
Kimi de o? Gülay mıydı kız?
Güler güler.
Gitsin, evet, gitsin.
Gidelim abi.
Sağ ol bize kadar.
Suyu kapatayım mı?
Sürüyor maşallah.
Şimdi dün geldi fırın ekmeğini bu şimdi götürdü.
Yoğurt koy yoğurt.
Tuz hangi tuzdan getireceğim?
Hacım sen de al süzmeyi, bu şey, kazanı boşaltsana. Şey, torbayı.
Neyi? Nereye boşaltayım?
Ha şu bakara boşalt.
Daha bakını boşalt.
İkiniz de bu aynısını getirdim canım. Bu çocuk da yalı vurdu bu ya.
Ne biçim bu?
Ne diyeceğim? Tuzu aynı mı getireyim? Bu tuzu hangini getireceğim?
Yok hani evde var ya kapının ardında o iyi tuzdan getir. O şimdi yaprak maprak batırıyor mu?
Bunlar bir işe yarıyor mu? Kokla öyle bir
Götür götür.
Boşaltacağım ben bunu ya.
Şöyle tersini çevireceğim.
Nasıl çevireyim kardeşim bir iş etmeden?
Sık böyle.
Ay, böyle. Kız. Bunu ucu ucu nerede kız?
Hayır, telefon bugün beni meşgul.
Ucu bunun şeydi zaten. Ne onun? Ha.
Yasin. Dur. Git uyu. Neden telefon al?
Şurayı
Şöyle koy.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Anam bu da iyiymiş hadi.
Tuzunu da getirdin mi?
He he getirdim. Hemen koyuyoruz mu tuzunu? Merdivende tuz.
Yok.
Aha
Açlığı koy, açlığı koy, açlığı.
Açlığı nereye götürdün?
Kaynayınca koyacağım tuzu.
Hadi tabak koyacağım.
Ne yengem yağlamak için mi?
Onun içinde tabak.
Onun üstüne tabak getir.
He tabak mı koyacağım? Tamam.
Hemen koy tabağı.
Okey hemen getiriyorum kızlar. <laughs> Büyük mü getireyim?
Tespihli böyle ha.
Getir getir.
Öyle yavaş öyle.
Biz de şey taşı koyduk. Buraya sacırağa geliyordu.
He. Ama bunda da çok yüksek.
Şu taşlardan oldu.
Taşlar daha sağlam. Bu da yüksek.
Melahanın şeyi götü oturuyor şeye.
Şurası şöyle çekmedi ya.
Götünü böyle dur. Evet.
Yoruldu ha.
Hadi kız çabuk.
Ay ne ya.
Açlığı koysa yok. Şey taranalım güzel hem de.
Nurcan! Bu aşk daha getirmek zor mu?
Ne çok ne kız
Çökecek şimdi.
Çok da yapıyor da çok yapıyor da işte yapıyor.
Hemen git büyüğünü aradım bulamadım.
Çok yapıyor. Çok yapıyor da ağrı güzel işte demek ki.
Daha şimdi yerler olur.
Ha, hemen koyacak mıydınız açlığı?
Senin açlığın öyle.
İnşallah adamı iyi.
Benim açlığımı görseydin açlık var mı yok mu belli değil.
Açtık, hazırlasaydın bunu bilmiyorum hazırlamışız. Nereden aldın bunu?
Güzel mi?
Bir olsun dedim.
Daha güzel kız.
Bilmem ben.
Dün aldık.
Ayıkladım. Baktım birisi var.
Bundan ince bir aldım.
Şey derdi ki dedi. Ya hiç oldu.
Şuramda bir ağrı.
Bu ne kadar tabak ne?
Eski alacaksın şimdi.
Yo alıyordum hatta bağırınca korktum.
Şey ya mesela
Şunu almayayım.
He anladım aradım onu arıyordum. Ben de hemen açtım girmeyi sandım.
Hangi parmağın acıyor? Ya anca süzüyorlar.
Yani uuu. İyi iyi geleyim.
Geceleri bulamamış. Nurcan'ı koyacak böyle.
He. Sana mı koyacağız acaba sana?
Salih.
Ha bana koyuyorlar.
30 kilo tarhana 35'ten.
Azıcık da ben yapayım ya.
Aha. Kim o
1 milyar 50 lira tutuyor. Salih. 1 milyar 50 lira.
O ben iki yapacağım.
Param alacaklar.
Ya Esra kesmez iki üç.
Ne dedi sana?
Sana koyayım ben sadece.
Yok tarhanalı
Oh,
Bizim tarlayla barıma gelin diye.
Hayır öyle.
Ben de iyi dedim.
Sadece bu bak bak ben de Ben de dökebileyim bak.
Ben haber veririm size. Tarhana yapar.
Yapayım kız.
Geçen
Yok kız olsun şey olmamış. Hiç olmamış o çağının taranası.
Kimi?
Ürya'nın. Rüyaya tarhana buluyorlar Rüyaya.
He.
Mübarek abi de yapıyor yapıyor pakır pakır yarılıyor.
İyi mi yoğurmadıydınız?
Demek ki çizmeyle belki çığınadı çocuk ama yok yok hiç yan yana gelmedi.
Yok çizmeyle.
Bak görüyor musun sakız gibi?
Bize döndürüm artık.
Açlığı çok olmuş.
Biz de ne yaptık biliyor musun? Ha böyle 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 yaptık.
Benim döktüm.
Ne yapalım?
Ana.
Abacı taranası. He he.
Bacım.
Kim buladı?
Çabuk bulatı. Bizi karıştırdı. Şeboydu yani.
Hangi atacağım bunu?
Hadi
Ana taranası gördün mü?
Doldurmuştu açlığı.
Çocuğu da etmedin değil mi Rüya'yı?
Tekne kim yapıyor tekne?
Mesela o büyük işte o koydu yani anlamadım.
Koca kardeş.
Şu kim yapıyor şunu?
Fındıkları hiç öğrenmedi mi?
Tas gibi, tas gibi.
Bulamaya gidiyordu da.
Ne bileyim.
Öyle değil mi?
Güzel yapıyor.
Gel yine şey oraya.
He he.
Daha
Üstüne sürme çağ.
Aşırı işte.
Açtı doldurdu.
Yaprağı bitirdim mi yapalım?
Bu da çok.
Yaprağı bitirdim mi? Bak ben bile Nemre bundan güzel yapayım.
Abi bak tam kararı bu. Güzel.
He, güzel yapamaz mı?
O da düz düz olmuş.
Yorulduysan kapat.
Olsun her düz
Düz olmuş.
Gidelim ben bulayım ya.
Çorbası da vücudum attı.
Anam
Az Az bir şey yaparım.
Çorbası kolay olur. Olsun.
He.
Nereye gitti mi?
Yoğurt ezelim de
Gitti gitti.
Ne zaman?
Şöyle yap ikimiz de mi?
Yani.
Hı hı.
Kim o korku uyan dönen? Hep Erol mu?
Hayır.
Sırtımızı ver. Ne bak.
Ağzını kayıp. Anam var ya kusa bir
Şeyde belimiz ağrıyor bizim ikimizin de. Sırtımızı veriyor.
Benim de yol sonra giderken ağrıyor. Tuhaf ben ya.
Herkesin bir değişik.
Otururken ağrımıyor. Döşekte ağrımıyor.
Evet, bak seninki güzel
Yola düştük ya.
Herkesin bir el yapısı farklı.
Niye alışım bu?
Bilmiyorum. Allah'a emanet. Çocuğuma da hiç bakamıyorum. Ama Nursima Hanım oradadır bence büyük ihtimal. Nilüfer yoksa aramaya çıkardı.
Naciye da bilmez değil mi bu?
Hemen hiç dökemeyecek.
Bilmez ben bu.
Bunu dökemeyecek ne var ki? Değil mi?
Anam da bilemiyordu.
Olsun işte. Bilemeyecek.
Ayşe'den bilmeyeyim ben.
O da bilmedi.
Süleyman de bilmez.
Kız tarhana yalamasın da. Olmadı. Mesela toplarını yap yavaş yavaş.
O güzeli birine vermem de. Bir gün sonra bize lazım.
Tamam olur.
Ben Hasan güzel vermem ben.
Güzel elin zaten Meda. Ben de şey, Gülay gibi, Gülay gibi.
Sen kime buluyorsun? Kimden buluyorsun?
Yok Bu sergisi ver bir bağ
Alın ver.
Neden bunun tarhanam var diye ki.
Ben bulamayacağım bunu.
Bulamayacağım mı? İçeyim tarhana.
Bir yer tarhana var he.
Sana vermek meğer o dostluğuna sen.
Yok. Ben bulacağım tarhana yaylada bularım ben.
Yürü.
Evet, güzel oldu.
He, güzel orada kazanır da.
Yani haşhaşına mı gittiysen?
He ya gidiyor.
Ey tarhanalık mı koyacaksın? Ey.
Koyacağım diye.
Ne sen manyak kara iyisin hadi. Git.
Sefer daha yapamıyor mu bir şey ya? Hiç bakmadım.
Yok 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 yok. Ay,
Karının koluna
Ya koluyla nasıl yapacak lan?
Ne öyle kolunda ne oldu?
Kolu kırıldı ya hanım.
Öyle mi? Neresinde?
Eti doğru hadi nimet yaptı bir kadın ya.
Ya Nermin yapamıyor. Daha bir kolu öyle duruyor.
Ama sen de mi gideceksin yarın? Haşhaşlı Yok her yerde benim hastayım önce.
Hava serin hava serin git bu ara. Hiç geçen de hiç yanmadık.
Haşhaş da bir şey yaramıyor diyorlar ya. Dedim
Ya.
Azıcık gene seyramış.
Parayla alacağım git.
Ben güneşe gittim bu benim kulağım şey ya daha çoğalıyor.
Mamur haşhaşlar yok bunlar. Bilin bilin.
Kulakta dön şey var bir şey. Hır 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 damla gibi dönüyor.
Bir bakasana doktora.
Nesibe gelsin.
Evet arkadaşlar, mesai
Doktorlara gittik de ilaç etmiyor.
Tarhana yapıyorsun değil mi?
Kim?
İlaç veriyor, ilaç da ver etmiyor.
Şey ama şey yapacak.
Alın yapıyor bunu.
Rende olacak, kulak burun göz yere gidecek.
Ya burada Fidahat'in Ali geliyor. Randevu alır.
Al göster sana.
Git Ali'nin yanına. Bir randevu alsın kulak boğazlar.
Olmaz ama öyle git kulak bu. Hep başıma gitti.
Biz oraya aslında da her bir
Biz bayağı konuşuyorduk ya bugün. Hepsini yağlamayı mamul yapmadım.